Sen niye gözlük taktın bugün?
Güneş var çünkü.
Ben niye takmadım?
Çünkü sana güneş gelmiyor kolundan. Bana güneş geliyor tam şuradan. Ondan dolayı. Merhaba Kanal Kama severler.
Merhaba.
Ee, bugünkü ekipmanımız masalar. Kampta nasıl masa kullanmalıyız? Ne tip masa kullanmalıyız? Ya da farklı tipteki masaların ihtiyaçlarımızı nasıl karşıladığını göstermek istiyoruz. Hadi başlayalım.
Şimdi bugünkü masalarımız elimizde toplam dört tane var. Bir tanesini çekim yapıyoruz, onu da göstereceğiz. İki tane Campout Nurgaz'ın X Large bir tane. Ee, bir tane de küçük X X Large, evet.
X X large hatta bu.
Onu ben kullanıyorum. Bunu da kullanıyoruz arada. Ee, Campout'un küçük boy masası ve Decathlon'un Decathlon'un
Bir tane de yok, Decathlon değil bu. Bu dışarıdan alındı.
ha, dışarıdan.
Decathlon'un ürününe benzer bir ürün.
Evet.
Ee, diğer küçük sehpa Decathlon'un. Bunu internetten arayıp e, buldum. Şimdi tek tek açıp deneyelim isterseniz.
Evet, hangisine başlayalım?
Ee, elindekiyle başlayalım bununla.
Bunu sen kullanıyorsun.
Evet, bu masayı ben kullanıyorum. Ee, ya açıkçası Campout'un ürünleri çok kaliteli ama gene hani boyutsal bakımından bana büyük geldi o. Hani birisi uzun, birisi şeffaf, geniş. Hani sizin aracınız hangisine uygun onu seçebilirsiniz. Ee, tabii ki kalite farkı var. Ee, bu masanın üst kısmı kontrplak.
Var. Alan.
Hani suya dayanıklı kontrplak ama e, ne kadar dayanıklı? Hani kırılabilir, çizilebilir. Ama birazdan göstereceğiz. Diğer Campout ürünleri e, alüminyum oluyor tamamı.
Güzel oldu. Şurada köşelerde kilit mekanizmaları var.
Kilitleri açtık.
Açtıktan sonra çeviriyoruz. Şuralarda da var kilitleri.
Evet.
Şimdi kamp, kampta oturduğumuz şekil, şöyle biraz kampta oturduğumuz şekil tam bu. Ama bunun çok büyük bir avantajı var.
Şimdi esasında ta, evet ne? Yükseklik ayarı.
Yükseklik ayarı var, evet.
Aynen. üç tane yükseklik ayarı var bu e, masanın. Yan tarafta
Onu da gösterelim.
evet.
Şu taraftan.
Gördüğünüz gibi şu anda bir seviyeye çıkarttım. Bir tane daha yükseltebiliyoruz.
Seviye ayarları burada.
Evet. Şimdi
Birinci seviye ve ikinci seviye.
evet. Şimdi belki gereğinden bile yüksek oldu. Yani bayağı bir masa kıvamına geldi. Altına artık çok rahat bir şekilde girebiliyoruz. Yani şu anda dediğim gibi yüksek bile. Belki ee, yani şuradaki mesafeye bakarsanız yaklaşık bir on beş santimlik. Ee, dediğim gibi hani düz bir yüzey. Ondan sonra tamamen yani şu ortada tarafı düşünmezsek düz bir yüzey. Ayrıyeten ortada bir delik var. Bu delikten şemsiye kullanmak isterseniz şemsiye kullanabiliyorsunuz. Ee, evet, ürün bu. Ürün hafif bir ürün. Yani yaklaşık bir buçuk kilo civarında. Çok çok ağır değil.
Ayak mesafesi çok iyi. Bunun en güzel, benim sevdiğim yanı şey.
Evet.
Ee, kesinlikle.
Ortada bir şey rahatsız etmiyor. Evet. Şimdi ben bunu mesela ileride şey düşünüyorum. Eğer ki bu kontur plak kötü olursa buraya bir ya ince plexiglass kestirip aynı boyutta e, onu yerleştirmeyi düşünüyorum. Hani suya yüzde yüz dayanıklı olacak o zaman. Herhangi bir e, suyla temas etti, yok şişti ya da çatladı patladı olayı e, neredeyse olmayacak duruma getireceğiz. Yani şimdi kullanalım. Hani ben şu anda bozmak istemedim. Orijinalini bozmak istemedim ama bir şey düşer, kırılır, yanar, şişer, herhangi bir durum olduğunda şuradaki ortadaki şeritleri çıkartarak bunu sürgülü halde buradan şu şeritleri çıkartarak e, sürgülü halde bunu yerinden çıkartıp yerine e, kestirdiğim plexiglass'ı sokmayı düşünüyorum. O zaman çok daha e, uzun ömürlü olur. Evet. Bunun içerisinde e, dört tane de şey geldi. Tabure geldi aslında. Ondan sonra küçük tabure ama tabureler çok kullanılacak.
Ha, içinde evet, evet.
Hani böyle balığa falan gitmek isterseniz balıkta e, hani az yer kaplasın, yanımda dursun. Ondan sonra kullanabilirsiniz ama e, koydum kenara. Onları hiç kullanmıyorum açıkçası. Kampta çok işimize yaramıyor ama katlandığında içinde bir boşluk kalıyor. O boşluk e, kısma bu şeyler konuluyor aslında. E, tabureler. E, o şekilde kullanılıyor. Evet, bunun güzelliği bu.
Bir de senin ve benim bir de senin ve benim kullandığımız Decathlon'un küçük sehpası var.
İstersen.
Masa olarak geçiyor ama e, küçük bir sehpa.
Evet. Aynen. Aynı mantıkta bunun.
Bunu istiyorsan oraya alalım. O sehpayı buraya alalım.
Ondan sonra
Şimdi bu bizim kurtarıcımız.
Evet. Aynen.
Decathlon'un küçük sehpası. Masa olarak da geçiyor. Masa olarak kullananlar da var. Ya bu şekilde sandalyeye koyduğunuz zaman e, masa diye geçenler ama biz bunu sehpa olarak kullanıyoruz. E, şeyin çadırın girişinde e, neydi, bagaj bölümü. Biz veranda diyoruz da bagaj bölümünde biz üzerine malzeme koyuyoruz.
Aynen.
Su olmayan yerde su depomuzu koyuyoruz. Bardaklarımızı falan koyuyoruz. Büyük bir kurtarıcı. Yerde, yerde durmuyor en azından. E, bu da zaten çok fazla yer kaplamıyor.
Pratik.
Çok pratik. Ayaklarını kapattıktan sonra
Şurası şey.
bunun bir muadili de şeyde var. Koçtaş'ta var. Siyah renkte. Aynı malzeme. Ee, ama Decathlon'da rahat bulabiliyorsunuz.
Evet.
Koçtaş'ta yok şu anda. Ara, ürün gözüküyor ama fakat şu anda yok.
Aynen. Ben bunu eee, son gittiğimiz tüm kamplarda ayrı paketledim. Bir sonraki kampta büyük bu demin gösterdiğimiz masanın içine koyacağım.
Hmm.
Yer kaplamasında.
Ha.
İçinde boş, boş yer var ya.
Ha olabilir. Evet, sen çünkü sandalye onu kendi taburelerini koymuyorsun.
Aynen. O koymuyorum. Bunu direkt içine koyup.
Ama bu senin mesela olmasa şimdi anlatacağız şu Campout'a göre e, iyi yer kaplıyor. Ben de mesela bagaj kısmında yer kaplıyor. O yüzden biz port bagaja geçtik zaten de.
Evet.
E, bu hiç yer kaplamıyor. Her yere sığıyor.
Aynen. Sığ yani küçük bir yer. Herhangi bir boşluğa diye sokuluyor.
Hadi bunu koyalım. Şimdi Campout'un Campout'un Nurgaz, yani Nurgaz'ın Campout markasının X X Large. Şuradan gözüküyor, aç.
Yani
Şimdi burada ilk önce iki bölüm var. Şu ayaklarımız. Arka takılıyor. X X Large masamızın kurulumu esas gayet basit. Ayaklarımızı ilk önce bu şekilde açıyoruz. Sonra tamamlıyoruz. Kilitlerimizi yine ellerimizi sıkıştırmadan, genelde hepimiz sıkıştırıyoruz bunu. Açtıktan sonra köşe panellerimiz. Burada kilit mekanizması var şu şekilde. Şurada görülebilir. Her iki açıya da göstereyim. Şurada kilit mekanizması var. Oturttuktan sonra Yaşar tabi kullanmadığı için bilmiyor.
aynen.
Bunu ben kullanıyorum. Geriye doğru çekiyorsun. Tamam. Bir de panelimiz var, alüminyum. Ayrı bölümlerde onlar hepsi. İçinde ayrı bölümler var ya. Bu da cırcırtlı. Bu şeyi yer kaplamıyor. Şuraya.
O tarafa. Oradaki yere dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Onu çıkar. Masamızı. Bu masanın en büyük avantajı boyutu, yüksekliği, hafifliği. Ee, yüksekliği zaten
Tam bir masa olması gereken masa yüksekliğinde.
tam. Aynen. Normalde dört kişilik olarak geçiyor. Biz üç kişi kullanıyoruz. Alüminyum olması, e, çok hafif olmasına, temizlenebilir durumu var.
Uzun ömürlü.
E, aynen öyle. Burada ay-, e, bir de ayrıntılarda mesela onları göstermemiz lazım.
Alüminyum olunca pas tutmuyor.
Şu altında lastikler var. Masası tıngırdamasın, sallama, ses çıkarmasın diye.
Hmm, evet. Doğru.
E, kilit mekanizması var. Zaten, e, video öncesinde ilk başında görmüşsünüzdür şeyi. E, ta-, taşıma çantası çok rahat.
Kılıfı.
E, direkt, e, şeyin port bagajı içine koyabiliyoruz. Arabanın içine bagaj kolay almıyor. Biraz boyu var.
Evet.
Ayakların boyundan dolayı ve şu alüminyum boyundan dolayı, köşe bentlerinden dolayı. Gayet güzel bir masa. Ben çok memnunum. Ee, biraz fiyatı da ben, e, Black Friday'den aldım. iki bin on, iki bin yirmi Aralık ayında. Black Friday'den iki yüz seksen liraya aldım. Şu an iki yüz altmış liraya aldım. Şu anda herhalde üç yüz elli liranın üstünde.
Bence dört yüz civarıdır. Bakarız. Onu videoda altında söyleriz fiyatında.
Boyutlarını da yazarız.
Çektiğimiz tarih. Boyutları da yazalım. Bütün masaların boyutlarını, e, ve, e, eğer bulabilirsek linklerini açıklamalar kısmında görebilirsiniz.
Gayet kullanışlı masa.
Evet. Bunun artısı eksisi ne? Artısı dedik yani işte demin söylediğin hani hafif, ondan sonra uzun ömürlü. Ee, bir eksi ben hani şey yaparken karşımıza çıkmayınca taşırken dikkat etmek gerekiyor.
Eksi, eksi olarak
Şuradan tutarsak elimizde kalıyor. Hani ta-, ta-, taşırken dikkatli olabiliyorsa alttaki barlardan tutmak gerekiyor.
aynen kal çıkıyor da evet, iskeletten tutmak gerekiyor.
Aynen, herhalde bir eksi yanı o olarak söyleyebiliriz.
O. Çok fazla bir şey yok çünkü çok kullanışlı
Onun haricinde bir şey yok. Güzel. Dediğim gibi uzun ömürlü, e, bir şey.
masa.
Masa.
Bir de şimdi Campout'un küçük boy, e, sehpa olarak, masa olarak, o da küçük boy masa olarak geçiyor.
Evet, ona da geçelim.
Şimdi ona geçelim.
Aynen.
Üçüncü masamız yine Campout Nurgaz'ın, e, küçük boy masası.
Yani mantık demin katlanır küçük masayı, sehpayı göstermiştik ya. Aynı mantıkta onun Campout'un sehpa mantığında.
Yine köşe bentleri geçiriyoruz.
Kare bu, tam köşeden köşeye kare, dikdörtgen özelliği yok. Her iki köşede yapılabilir. Yine aynı mantık büyük masada olduğu gibi.
Kilitliyoruz bunları.
Buradan da geçme yerleri var. Geçildikten sonra. Ya bu yani çok masa büyüklüğüne ihtiyacı yoksa bu çok güzel. Bu sehpa görevi de görür.
Evet.
Masa görevi de görür. Hani iki kişi için bence değil ama üç kişi mümkün değil.
Yok, küçük.
Bizim için ya
Hani şöyle ortamıza alalım bir şey, hani tırtıklayalım, yiyelim, içelim, e, atıştıralım şeklinde.
öğleden sonra mesela bizim şeyde kampta saat iki ile dört arası atıştırma zamanı.
Aynen tam.
Kekimizi, çayımızı, içeceğimizi.
Sen, sen çay iç. Ben başka şey içerim.
<laughs> Yok ben de çay içmiyorum da ne diyeyim şimdi. <laughs> Biramızı, rakımızı içiyoruz.
Evet. Aynen. Ya bu gerçekten ürün güzel. Hani e, bu yüksekliği de tam böyle işte sandalyenin yanında olması gereken ama ben hani buna bakarken fiyatı bana bu ürün için biraz yüksek gelmişti.
Yüksek. Yani biz bunu aldığımızda e, yüz elli lira civarındaydı ama e, yüz yirmi civarında. Şu anda sanmıyorum, bu iki senelik bir ürün.
Şu anda çok, evet.
E, büyük ihtimalle iki yüz iki yüz elli vardır.
Vardır.
Alüminyum olması, hafif olması, taşınabilir olması fiyatı etkiliyor.
Aynen.
Bir de marka olması.
Evet, yani gene uzun ömürlü yani. Hani bakın bir defa hani vereyim o dursun derseniz tabii ki olabilir.
Ama yemek yerken şu şekilde açısı var.
Yok. Yani şey atıştırmalık için.
Bence atıştırmak için kesinlikle.
Normal bir yemek çok zor yani. Ondan sonra yü-, yüksek olması gerekiyor.
Gördüğünüz gibi hafifliğini şuradan anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de ha?
Ne kadardır ki? Oo, bayağı iyi ya bu.
Çok hafif alüminyum olması.
altı yüz yedi yüz gram anca yani belki.
E, benimki de en fazla bir buçuk kilo falandır.
Doğru.
Yani işin özü, Çilekçim bu tarafa geçmezse bak hep hafifliğinden dolayı <laughs> diyor.
Evet. <laughs> Otur.
E, işin özü
Masaları, e, seçerken bir, e, kapladığı yer, iki sağlamlık, hafiflik, dört işte kurulum kolaylığı olabilir belki.
üç hafiflik.
Yani çok uğraştırıcı bir şey de her defasında uğraş uğraş zor. Hani ondan sonra beş belki şey denebilir. İşte kurduktan sonra stabil olması.
Onun,
Herhangi bir dokunmayla ondan sonra aa, altı yedi gider de işte yani en önemlileri bunlar yani.
onun sonu gelmez. altı yediye çıkmaz. İlk üç madde hafif, taşınabilirliği ve kurulumu.
Aynen. Evet. Aynen üç tane.
Katlanabilirliği ve kurulumu.
Buna tabii ki biz, e, amatör kampçı olarak fiyata da önem <laughs> veriyoruz.
Kesinlikle.
Yani hani mutlaka ki piyasada çok çok pahalı, e, güzel ürünler olabilir ama hani burada amacımız, e, hani optimum fiyatlı, optimum kalitedeki ürünleri, fiyat performans ürünü, e, yakalayabilmek. Biz de araştırmalarımıza, e, araştırmalarımızın sonucunda elde ettiğimiz bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, siz de Yapacağınız yorumlarla, videolara yapacağınız yorumlarla bizim araştırmalarımıza, bizim verdiğimiz bilgilere ekleme yaparsanız çok seviniriz. Onları da videolarımızda biz e, paylaşmak isteriz daha sonra. E, herhangi bir sorunuz olduğunda gene YouTube'da kanalımızda e, yorum yazabilirsiniz. Bu arada bayağı yorum almaya başladık.
Abone, abone sayımız düşük.
Videolarda aynen abone sayımız düşük ama izlenme e, oranları arttı.
Arttı.
O nedenle hani izleyen arkadaşlar abone olurlarsa daha çok seviniriz. Hani ne kadar çok abone olunursa o kadar çok videolar e, paylaşılır. Daha çok kişiye gider. E, o nedenle biz yeni abonelerimizi bekliyoruz. Umarım kaydolursunuz.
Sen niye gözlük taktın bugün?
Güneş var çünkü.
Ben niye takmadım?
Çünkü sana güneş gelmiyor kolunda. Bana güneş geliyor tam şuradan. Ondan dolayı.
<laughs>
Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.